Çabuk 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 aşağı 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 in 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 aşağı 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 in in. Ay, gel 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 eğil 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 ya eğil eğil ya kalk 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 tamam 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 kalk tok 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 aşağı sen diyen tok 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 diye ya tok bana doğru gel bana doğru bana doğru bana doğru sağ sola soluna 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 yukarı doğru yukarı doğru yukarı doğru soluna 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 biraz daha yukarıda biraz daha yukarıda biraz daha yukarıda biraz daha yukarıda soluna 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 tok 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 öyle tok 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 gel sağına gel sağına soluna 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 ya soluna gel ya soluna ya ya solun ya sağına tutmaya mısın solun bu ya sağına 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 sağ ya sağın neresi sen?
Yukarı neresi ya? Solum neresidir? La solum burası değil mi? La solum benim solum sağım neresidir?
Ha? Sağına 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 tamam soluna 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 ya gel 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 soluna gel soluna soluna gel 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 sol ya sağ ya arkaya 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 ya soluna soluna sol yukarı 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 biraz daha biraz daha biraz daha top top biraz daha ya bak ya top top
La solum burası. Lan nereye gideceğim? O ne arkaya mı ya? Lan ya ama ne dediğini ben anlamıyorum.
ya solun ya tamam ya ne duruyorsun ya?
Lan neyi durayım ben, ne diyorsun bana? Solu ne, onu ne, arkana bunlar mı ya? Böyle bir yarış var mı ya?
Ya ay Allah. Ya tok ya zaman geçiyordu.
Bir saatten beri sağına diyorsun bana ya.
Ya ben tok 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 so.
Nere ha? Dur.
Ha.
Böyle bir yarış yok ki ama. Ya soluma diyorsun bana, benim sağıma diyorsun bana ya.
Abi soluna gitmen gerekiyordu.
Ama soluma soluma.
Yengem de soluna dedi.
Ha ondan sonra ne? Sağına sağa.
Biraz fazla gittiğin için tekrar sağına demek zorunda kaldı. Ben yanlış mı gördüm?
Soluna soluna sağına sağa sola sağa sola de bana, ben de şaşırdım ya.
Ya senin sağın neresidir? Orası. Ben sağ sol nereye diyorum?
La soluna soluna dedim bana, ben bunu toktum soluma soluma geldim, ondan sonra sağına sağına, ben ne bileyim ya.
Ama sağına sağına dediğim zaman biraz geliyorsun demek ki ha bu taraflara ki biraz ha bu tarafa gelmeni istiyorum da.
Ya ben ne bileyim, ben şaşırdım.
Sen sağ.